Gözaltında kaybedilen insanlarımız için sürdürdüğümüz hakikat ve adalet arayışımızın 865. haftasındayız. 865 haftadır her yolu, her imkanı kullanarak devleti, insan hakları ihlallerine ve cezasızlığa son vererek evrensel hukuktan doğan yükümlülüklerini yerine getirmek zorunda olduğunu hatırlatıyoruz. Bu hafta 19 Ekim 1995 tarihinde İstanbul Avcılar'daki evinden gözaltına alınarak kaybedilen Fehmi Tosun için adalet istiyoruz diyerek kamuoyu karşısındayız. Şimdi bize Fehmi Tosun'un eşi Hanım Tosun seslenecek.
Em dîsa di vê meha payîzê de ne. Em vê mehê ji bo min mehaka reş e. Di vê meha payîzê de me gelek êş û elemê giran dîtine. Ji ber wê vê mehê ji bo min ne 19 mehê ne 24 û 25 mehê ji bo min pir mehaka reş e. Ez vê mehê de hemû hondayê vê mehê ez ji bîr tînim. Ne ku hevalê xwe tenê hemû hondayan ê ku di vê mehê de me honda kirine em wan ji bîr tînin. Ez nikarim ji serî heta binî hîkaya hevalê xwe bêjim, ez karim bi kurtasî viya bêjim. Hevalê min ji ber ku siyasî kîmlikê wê hebû, ji ber wê hat binçavkirin û hat hondakirin. Ne ku ew tenê hat hondakirin, di wê rojê de, di wê mehê de bi deha em zanin hondayê me hene. Em jî karin viya bêjin, em heta hebin, ew hondayê ku me honda kirine, em ê zê di şopa wan de bin, em ji wê şopê dernakevin, heta yek ji wan hondaya bimîne, ne ku ji bo hevalê xwe tenê ez dibêjim. Çimku ev hondayê ku hatine hondakirin hemû ji bo nasnama xwe, ji bo zimanê xwe kedekî dane, gotiye em zimanê me ev e û nasnama me ev e.
Ji ber wê hatin avêtin zindanê, henikiyan honda kirin, hevalê min jî ji wan yek e. Hat binçavkirin û hat hondakirin. Ez viya dibêjim, ew ê ku me honda dikin, bira viya baş zanibin. Hebkî zî ji me bimîne, heta yek hebkî jî bimîne. Em ji vê dawa doza xwe em paş ve gav navêjin. Em tucar gav paş ve navêjin û em jî li ked û emeka hondayan xwedî derdikevin, çimku riya ku ew tê de çûne ne riyekî şaş e. Ew ê ku însanê me honda kirine em hesabê ji wan dipirsin. Heta em hebin jî em ê li doza wan xwedî derkevin, heta vê dewletê jî hesabê nede me jî, heta hesabê nede me jî em ê ê destê me jî di qirka wan da be, di sîngê wan da be, em destê xwe paş ve navêjin. Çi dibe bira bibe, çimku em heqlî ne û em li heqê xwe tu heqê kesê tune ye kesê honda bike. Eger sûcekê wan hebana ê bira derxistana bigotana işte sûcê wan ev e, em jî wan ceza dikin. Ama heqê kesê tune ye, kesê yargısız wek ew dibêjin, em jî bi zimanê wan bêjin yargısız infaz, heqê kesê tune ye kesê bigire û binê çavan da honda bike. Em jî viya dibêjin, em ê li hesabê estiyê xwe ji wan pirsin. Em tucar jî hondayê xwe ji bîr ve nakin. Em hemû hondayan ê ku binê çavan da hatine hondakirin em ji bîr tînin û em heta yek tenê bimîne jî em ê hesabê ji wan bipirsin.
Dosya avukatı Eren Keskin seslenecek.
Fehmi Tosun 19 Ekim 1995 günü evinin önünden çocuklarının ve eşinin tanıklığında Broadway bir arabaya bindirilerek telsizli erkekler tarafından kaçırıldı. Olaydan sonra Hanım Tosun en başından itibaren mücadelesine devam etti. Bu olayda birçok olaydan farklı olarak hem tanıklar vardı hem de Fehmi Tosun'u kaçıran aracın plakası alınmıştı eşi ve çocukları tarafından. Bugüne kadar iç hukukta hiçbir sonuç alınamadı ve her dosyada olduğu gibi zaman aşımından takipsizlik kararı verildi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti gözaltında kaybetme olaylarında maalesef ki insan öldürme suçunun zaman aşımını uyguluyor. Birleşmiş Milletler zorla kaybetmelere karşı sözleşmeyi imzalamadığı için hukuk maalesef ki gözaltında kaybetme olaylarının bir kılıfı olarak varlığını devam ettiriyor.
Fehmi Tosun'un kaybedilmesi olayında ailesinin aldığı plaka numarası tarafımızca İçişleri Bakanlığı'na bilgi edinme yasası çerçevesinde sorulduğunda bize verilen cevap son derece ironikti. Plaka sahibinin özel hayatının gizliliği gerekçe gösterildi. Hiç kimse Fehmi Tosun'un hayatını, onun ailesinin özel hayatını düşünmedi ve maalesef ki devlet akıllara sığmayacak böyle bir gerekçeyle bu araştırma talebimizi reddetti. Hukuki mücadelemiz hala devam ediyor.
865. Haftamızın basın açıklamasını Cumartesi insanlarından Aylin Tekiner okuyacak.
Fehmi Tosun için adalet istemekten vazgeçmeyeceğiz. 865 haftadır bu topraklarda bir devlet politikası olarak uygulanan gözaltında kaybetme suçunda hesap verebilirliğin sağlanması ve hakikatin ortaya çıkarılması için mücadele ediyoruz. 865 haftadır ısrarla hatırlatıyoruz. Gözaltında kaybetmeler ancak insan haklarının sistematik olarak ihlal edildiği şartlarda gerçekleşebilir. Bu şartları yaratan da cezasızlık sisteminin varlığıdır. Bu yüzden 865 haftadır her yolu, her imkanı kullanarak devleti insan hakları ihlallerine ve cezasızlığa son vererek evrensel hukuktan doğan yükümlülüklerini yerine getirmeye zorluyoruz. 865. Haftamızda üç kuşaktır gözaltında kaybetmeleri çevreleyen sessizlik duvarında gedikler açma mücadelesi yürüten Tosun ailesinin hakikat ve adalet arayışına tanıklık edeceğiz. 35 yaşındaki 5 çocuk babası Fehmi Tosun, Lice'nin Licok köyünde yaşıyordu. Siyasal şiddetin binbir halinin mekanı olan Lice ve köylerinde ağır bir baskı ortamı vardı. Tosun ailesi bu baskı ortamında ağır bedeller ödedi. Köylerinde yaşama olanakları yok edilen Tosun ailesi İstanbul'a göç etmek zorunda kaldı. Fehmi Tosun 19 Ekim 1995 sabahı yakın arkadaşı Hüseyin Aydemir ile birlikte Avcılar'daki evinde kahvaltı etti. Kahvaltı sonrası birlikte evden ayrılan iki arkadaş bir daha geri dönemedi. Fehmi Tosun akşam saatlerinde silahlı, telsizli, sivil giysili 3 kişi tarafından 34 UD 597 plakalı beyaz Renault araçla evinin önüne getirildi. Bu kişilerle evinin bahçesine doğru ilerlerken kendisini gören eşi ve çocuklarına "Beni öldürecekler" diye bağırdı. Onlar Fehmi'nin yanına koşunca zorla araca bindirilerek götürüldü. Olaya mahalleliler de tanık oldu.
Hemen Avcılar Karakolu'na giden Hanım Tosun olanları anlattı. Eşini kaçıran aracın plakasını verdi ve duruma müdahale edilmesini istedi. Plakayı kontrol eden ve telefonla görüşmeler yapan polisler bizim yapacağımız bir şey yok dedi. Hanım Tosun ve İnsan Hakları Derneği tüm yasal yollara başvurdu. Olayı hükümetin ilgili birimlerine ve kamuoyunun gündemine taşıdı. Ancak Fehmi Tosun'un gözaltında alındığı kabul edilmedi ve kendisinden bir daha haber alınamadı. İç hukuktan sonuç alınamayınca dava AİHM'e taşındı. 2003 yılında sonuçlanan davada hükümet AİHM'e verdiği savunmada "Hükümetimiz Fehmi Tosun'un kaybolması olayının meydana gelmesinden dolayı üzgündür. Bir kimsenin kaybolması olayı hakkındaki soruşturmanın eksik yapılmasının Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin ikinci maddesinin ihlalini oluşturduğu kabul edilmektedir, dedi. Ancak AİHM'de Fehmi Tosun'un yaşam hakkı ihlali ile ilgili devletin sorumluluğunu kabul eden AKP iktidarı, Fehmi Tosun dosyasında etkin bir soruşturma yapılmasını sağlama yükümlülüğünü yerine getirmedi. Zaman aşımından takipsizlik kararı verilen dosya kapatıldı. Takipsizlik kararlarına yapılan itirazlar reddedildi. İdari ve yargısal yolların tamamını tüketen aile, Anayasa Mahkemesi'ne yaptığı bireysel başvurudan da sonuç alamadı. Fehmi Tosun'un gözaltında kaybedilişinin 26. yılında talep ediyoruz. Devlet, Fehmi Tosun'un akıbetine dair derhal etkili soruşturma yapma yükümlülüğünü yerine getirsin. Suçtan sorumlu olanları tespit edip cezalandırılmalarını sağlasın. Kaç yıl geçerse geçsin, Fehmi Tosun için, tüm kayıplarımız için adalet istemekten, devletin evrensel hukuk normları içinde hareket etmek zorunda olduğunu hatırlatmaktan, 166 haftadır bize yasaklanan kayıplarımızla buluşma mekanımız Galatasaray'dan vazgeçmeyeceğiz. Cumartesi Anneleri, İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi, Gözaltında Kayıplara Karşı Komisyon.
Bu haftada herkesi Covid-19 salgını dolayısıyla sosyal medya hesabımızdan gerçekleştirdiğimiz basın açıklamamızı izleyip taleplerimizi yaygınlaştırarak sesimize ses katmaya çağırıyoruz.